Günaydın Ayşegül.
Günaydın Selim.
Açın şu kapıyı, mahsur kaldım arabanın içinde. Açın, açın.
Almayacak mısın?
Sen Tuğçe'ye yardım etmeyecek misin?
Bana ne canım? Baksın kendi başının çaresine. Çok ilginç biliyor musun? Benim eskiden Türkmen diye bir hayal kahramanım vardı. Çocukken tabii.
Hmm, gerçekten çok ilginçmiş.
Bak şimdi birden aklıma geldi. Keyiflendim. Neden acaba?
Bilmem.
Ne o, patronunuz gelmedi galiba ha?
Boşuna sevinme. Derse yetişir.
Karate kursuna yazıldı. Sabahları okuldan önce oraya gidiyor.
Karate kursuna mı yazıldı? Niye?
Yakında görürsün.
Tabii görebilirsen.
Sen dediklerinden bir şey anladın mı?
Yo.
İmdat! Mahsur kaldım arabanın içinde. İçinizde beni kurtaracak bir tane süper kahraman yok mu?
Ayşegül, ben Tuğçe böyle acı içinde bağırırken sesini duymaya dayanamıyorum.
Yani?
Yani diyorum ki gel içeri girelim, sesini duymayalım.
Hmm, tamam. Nasıl istersen.
Gel.
Hadi sınıfa gidelim.
Ya yok mu yardıma koşacak, beni bu arabada mahsur kalmaktan kurtaracak bir kahraman? Hu hu! Neredesin? Of, nerede bu ya? Niye gelmiyor?
Ben açayım isterseniz.
Dokunma sakın, dokunma, bırak. Gelecek. Biliyorum eninde sonunda gelecek. Dün bana yaptığı hatayı anlayacak, gelip telafi edecek. Kırmızı pelerini yoluma serecek. Hu hu, Türkmen! İmdat, imdat! Ay bak burada kaldım, neredesin? Of, nerede bu?
Bilmem.
Ya sen zaten araba kullanmaktan başka ne bilirsin ki? Of, ne biçim şoförsün sen? Hu hu, Türkmen! Bak arabada mahsur kaldım. Neredesin? Bak buradayım. Hu hu. Of ya, of ya, of. Nerede bu ya, of? Türkmen.
<clears throat> Günaydın Tuğçe Hanım.
Ay günaydın Toygar Bey. Ya da daha doğrusu Tiger Bey mi desem? Aldık dün haberlerinizi. Çekmişsiniz siyahları. Kaplan gibi esmeye kalkmışsınız ama... Türkmen gelip sizi güzel bir benzetince süt dökmüş kediye dönmüşsünüz. <laughs>
Göreceğiz sütü kim kimin üstüne döküyor. Bittin sen Selim, bittin. Yardımcı olayım mı?
Ya of, bu arabada mahsur kaldım da.
Hmm. Tut bakayım şunları. Konsantre olmalıyım. Konsantre. Arabayı.
Ah! Ah!
Toygar Bey, Toygar Bey. Ay bu ne güç gösterisi böyle maşallah.
Teveccühünüz. Karate kursundan geliyorum da konsantre olayları falan.
Hmm.
Bu daha hiçbir şey. Asıl siz cuma görün. Asıl şov cuma.
Aa, ne yapacaksınız?
Kıracağım.
<laughs> Neyi?
Ağzını burnunu. Beni rezil etmek neymiş göstereceğim ona.
Hmm.
<clears throat> Ver bakayım. İyi günler Tuğçe Hanım.
İyi günler. İyi günler. Aa, ay bu iyice dolmuş. Ay desene cuma günü okulda büyük eğlence var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.